Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere on sekiz Aralık iki bin yirmi Cuma İstanbul akşam altılı tahminlerimi vereceğim. İkinci altılı ilk ayak saat on sekizde başlıyor. Anadolu Hisarı koşusu. Kısa vade yedi bir yarış. dört yaşlı Araplar iki bin sentetik. Şimdi burada grubu incelediğimde burada bir numaralı Başar var. Yarın Ahmet Çelik binecek. Yani bana göre bu gruptan üstün bir safkan. Biraz dengesiz, yani istikrarsız. Ama bana göre bu grubu rahat geçmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Bence hepsinden daha kaliteli bir safkan. Forma da girdi. Biraz gözden de düştü. Yani yarın A G F olarak tam olarak ne çıkar bilmiyorum ama ben ilk ayakta Başar'ı kuponumda tek olarak değerlendirmeyi düşünüyorum. Çünkü burada şimdi onu yazmazsak, yani burada onu yıkabileceğini düşündüğüm iki numaralı Mehtar var. Ama şimdi hem aprantisinden dolayı hem yani zor olduğunu görüyorum ama yıkabilme ihtimali var tabii. Ama şimdi göreceksiniz son iki ayaklarda yarışlar, yani gruplar biraz zor. O yüzden o yarayı garanti almak için ilk ayaktan riske girmek gerektiğini düşünüyorum. Yeri olanlar tabii bir iki düşünebilirler. Ama yani öyle bir yarış ki eğer bir Başar gelmezse ya da bir iki oynayan arkadaşlar için söylüyorum, iki Mehtar bu yarışı alamazsa, yani burada üç numaralı Gökçe Hatun, sekiz numaralı Yetim Ali, altı numaralı Kapaklıcan, yedi numaralı Tatal'la, yani bu saydığım üç, sekiz, altı, yedinin de bu yarışı alma ihtimali var. O yüzden çok safkan yazarsak da son ayakları göreceksiniz. Oralarda çok çok riskli olur az safkanla geçmek. O yüzden ben diyorum kuponumda zaten küçük oynayacağım. Ben güvendiğim Başar'ı ilk ayakta tek olarak değerlendireceğim arkadaşlar. İkinci ayağa geçersek ikinci ayak handikap on beş dişilere ait üç yukarı İngilizler iki bin yüz sentetik. Yani şimdi ilk ayakta Ahmet Çelik burada ben de ön plana çıktı. Ahmet Çelik gözüküyor. Şimdi ikinci ayağa geçersek bir şeylerden bahsedeceğim, size anlayacaksınız. İkinci ayakta da burada iki numaralı Akroyal Akın Sözen binecek. Yani kilosu da çok güzel uygun ve çok şu an bu gruptaki safkanlara göre formda. Yani burada da iki Ark Royal Akın Sözen'le alternatif bir tek. Yarın Ahmet Çelik'le Akın Sözen günü gibi olmuş. Birazdan yarışları da gösterdikçe anlayacaksınız. Ama burada altı numaralı Mevsim var ve elli bir kilo. Aslında benim beğendiğim safkan. Yani ilk ayak bir iki yazmak yerine ilk ayak biri tek atıp burada iki altı Mevsim'le şansımı denemek istiyorum arkadaşlar. Yarışı koparabilme ihtimali olduğunu düşünüyorum. İkinci ayakta da kuponumda iki ve altı olarak değerlendireceğim. Şimdi üçüncü ayağa geçersek, üçüncü ayak kısa vade dokuz iki yaşlı İngilizler bin beş yüz sentetik iki yaşlı taylarımız.
Yani burada yine Akın Sözen benim en beğendiğim e, taya biniyor. Blaze to Victory. Yani bu grupta bu grubu çok rahat geçeceğini düşünüyorum. Bir aksilik olmazsa da yarışı kazanacağını düşünüyorum. Üçüncü ayaktaki tekim de bir numaralı Blaze to Victory yine Akın Sözen'le. Dediğim gibi biraz Akın Sözen ve Ahmet Çelik günü olmuş. Dördüncü ayağa geçersek Şevket Bilgin koşusu kısa vade yedi. Dişilere ait iki yaşlı İngilizler bin dört yüz sentetik. Yine iki yaşlı taylarımız ve bu grubun içinde yine benim en çok beğendiğim bir numaralı Kaotik, ona da Ahmet Çelik binmiş. Dediğim gibi ilk dört ayak Akın Sözen Ahmet Çelik oldu bende. Yani dördüncü ayaktaki tekim de bir numaralı Kaotik arkadaşlar. Yani normal şartlarda bu safkanların, yani bu tayların üçüncü ayakta bir numaralı Blaze to Victory'nin bu grupta bence rahat kazanması lazım. Dördüncü ayakta da bir numaralı Kaotik'in bu grupta rahat kazanması lazım. Şahsi fikrim. Şimdi beşinci ayağa geçersek Maiden üç yaşlı Araplar bin iki yüz sentetik. Şimdi burada dört numaralı Ertegi Halis Karataş binecek. altı numaralı Ülgen Bey e, Mehmet Kaya binecek. beş numaralı Karbatur Gökhan Gökçe binecek ve bir numaralı Atlı Savaşçı var. Yani dört altı beş bir öne çıksa da bu Maiden'da grupta bence bu Maiden'da hepsinin geliri var arkadaşlar. O yüzden de buraya kadar zaten az atla geldiğim için Maiden'ı hepsi olarak kuponumda değerlendireceğim. Son ayağa geçersek dokuzuncu koşu satış bir koşu üç yukarı İngilizler bin beş yüz sentetik, tam bir eşek satış koşusu. Yani elle tutulur o kadar az safkan var ki tutulmuyor bile, yani öyle söyleyeyim. O yüzden çok safkanla geçeceğim. Yani en gözüme batanları artık seçtim ve bayağı kalabalık geçeceğim. İlk tercih olarak aslında sırasız vereceğim de ilk tercih on altı numaralı Eagle Fly Free var. Bu yeni apranti kardeşimiz bu safkana binecek. Benim yani yeni çıkanlarda en çok beğendiğim e, apranti olduğu için kendisi e, ilk sırayı ona vermek istedim. Gerisini sırasız söyleyeceğim size. Ondan sonraki tercihim bir numaralı Has, sonra iki Alija, sonra üç numara Kızgın Adam, dört numara Ecrin Sultan, altı numara İlsain Versailles. Bir ara iyiydi, fena değildi. Maiden'dan çıktı, sonra çok kötü yarışlar yaptı. Sonra yedi numaralı Temperance, sonra sekiz numaralı Kind of Blue, sonra on numaralı Antimili ve son olarak da on üç numaralı Strata diyeceğim arkadaşlar. Yani son ayaktaki sıralamamda on altı, bir, iki, üç, dört, altı, yedi, sekiz, on ve on üç. Yani içinden geleni bilmek gerçekten zor. Az safkanla geçince de sürpriz bomba patlayabilir. Kuponumda dediğim gibi yarın için hepinize bol şans diliyorum. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.